Merhaba sevgili dostlarım. Efendim yine mübarek Ramazan-ı Şerif'te e, malum Ukrayna Rusya savaşı da bütün hızıyla devam ediyor. Tabii savaş olunca özellikle bu dönemin savaşları da efendim yirminci yüzyıldan sonra on dokuzuncu yüzyıldaki savaşlar kalleşlikle yapılmaya başladı. Hunharca siviller öldürülmeye başlanıyor. İşte elleri kolları bağlanarak muhtelif cesetler çıkıyor. Toplu cesetler çıkıyor falan. Tabii bununla beraber savaş şartları dolayısıyla dünyada dünyada <clears throat> asırlardır özellikle e, malum yirminci asır ve yirmi birinci asır kefere asrı olmuştur. Avrupalıların, Batı'nın e, özellikle Müslümanların sömürdüğü bir asır olmuştur. E, sömürdükleri için de ekonomik göstergeleri iyi olduğu için bunlar e, enflasyona maruz kalmayan ülkelerdir. Ne Amerika ne Avrupa. Ancak şimdi bu savaş şartlarında hiç olmadık şekilde Amerika'da da Avrupa Birliği ülkelerinde de enflasyonun şartlar olduğu ortaya çıkıyor. Ve e, bir takım kıtlıklar başlıyor. İşte gıda kıtlıkları başlıyor. Haliyle e, bu durumdan Türkiye'de nasibini alıyor. Şimdi Türkiye baktığınız zaman e, işte şu hükümet geldiği zaman nüfusu ne kadardı? İşte altmış küsür milyondu. Şu anda ne oldu? seksen beş milyon. Ve bunun yanında Türkiye'de yaşayan yabancıları falan da hesap ettiğiniz zaman doksan beş yüz milyon insan yaşıyor. E bunun yanında otuz kırk milyon da turist geliyor. Demek ki bir senede yüz otuz yüz kırk milyon insanı besliyor bu ülke. Bunu beslerken de baktığınız zaman e, tarımsal üründe Avrupa Birliği ülkelerinde birinci sırada efendim e, ve diğer e, konularda da Avrupa Birliği'nin üst sıralarında üretimde gözüktüğü halde özellikle C H P'lilerin efendim hükümeti işte saman bile bulunamıyor efendim e, bir takım provokasyonlarla, yalanlarla e, tahrik etmeye devam ediyorlar ve e, gözden düşürmeye çalışıyorlar. Hele hele e, Kılıçdaroğlu'nun efendim işte şey iki buçuk milyon e, koyunu, küçükbaş hayvanı uçaklarla Katarlar e, ucuz et yesin diye gönderdiği yalanına baktığınız zaman yirmi beş bin bir koyun satılmış ve bunu iki buçuk milyon olarak göstermesi C H P'nin durumunu gösteriyor. Ancak tabii C H P'liler bu haldeyken geçenlerde e, eskiden beri tanıdığım bir arkadaş geldi. Müslüman bir arkadaş. Beş vakit namazında gerçekten gençliğinden beri, çocukluğundan beri namazı kılan bir e, arkadaş. Ve konuşma, sohbet sırasında dedi ki ya hocam ben dedi artık bu, bu, Tayyip Erdoğan'a oy vermeyeceğim. AK Parti'ye oy vermeyeceğim. Kime vereceksin dedi. Niye vermiyorsun? Ya hocam dedi baksana dedi şu pahalılığa dedi ya falan.
Dedim yavrum işte dünya şartları meydanda. Yani peki kime vereceksin? Kime vermek istiyorsun? Ya dedi Tayyip Erdoğan'a vermeyeyim de kime verirsem vereyim. Ya kardeşim sen Müslüman bir insansın. Bak senin karşında bulunan insan güruha baktığın zaman efendim genelde Haçlı ittifakı var. Evet, Tayyip Erdoğan'ın ve AK Parti iktidarının birçok hatası var. Özellikle eğitimde eksi derecede olduğunu ben görüyorum. Sadece bina yapmakla olmuyor. Milli ve manevi değerlerimize maalesef çok bir katkıda bulunamadı. Yeni bir e, milli ruhla bir gençlik yetiştiremedi ama başka kime vereceksin? Tabii biraz daha e, inceledikçe bu arkadaşın, benim e, camide birlikte namaz kıldığımız arkadaşın Vehhabi e, kılığına girdiğini gördüm. Vehhabi etkisini görmeye başladım. Ve baktım ki efendim Vehhabiler tabii ne yapıyorlar? Vehhabi eğer İngiliz, Avrupa Birliği ve Amerika Türkiye'de bir hükümeti istemiyorsa bizim burada aynı saftan namaz kıldığımız bir Vehhabi, Vehhabi ne yapar? Amerika ne derse, İngiltere ne derse onun sözünü yapar. Namaz da kılsa. Çünkü Vehhabi'nin beyni de kalbi de İngiliz'e bağlıdır. Vehhabiliği kuran İngilizlerdir. Onun içindir ki bu Vehhabiler Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerine iftira ederler. Eba Eyyub el Ensari Hazretlerinin türbesine gelen Müslümanların küfre girdiğini söylerler. Hatta ve hatta bu Vehhabiler ne yapar arkadaşlar? Kabe'nin put olduğunu söyler. Kabe'yi bir put gibi gösterirler ve Müslümanların o putun etrafında olduğunu, döndüğünü söyleyecek kadar dinden, imandan çıkmış insanlardır. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed demenin, salavat-ı şerife getirmenin aslında çok büyük bir dua ve ibadet olmasına rağmen ne yaparlar? Bunlar bunun şirk olduğunu söylerler. Şefaat ya Resulullah demenin şirk olduğunu söylerler bu Vehhabiler. İşte bu Vehhabi arkadaşa şunu söyledim. Evet sen namaz kılıyorsun ve sakal da bırakmışsın. Gerçi sünnet sakal değil. Kirli işte, eriniyor tıraş olmaktan. E, normalde sünnet olmayan bir sakala sünnet demek e, o da küfürdür Allah muhafaza. Yani sakalı eğer bırakıyorsan bir tutamdır. Sünnete uygun bir şekilde bırakacaksın. Dedikten sonra peki dedim ya e, Tayyip Erdoğan döneminde e, de, demek ki pahalılık var, enflasyon var. Ondan dolayı vermiyorsun değil mi? Tayyip Erdoğan'a vermeyi düşünmüyorsun. Peki C H P iktidarı döneminde toplu ölümlerin olduğunu, açlıktan dolayı toplu ölümlerin olduğunu biliyor musun sen kardeşim? Biliyor musun? dört bin kişi, dört bin kişi toplu olarak açlıktan öldü C H P döneminde.
Ve dört bin kişiye birden ayrı ayrı mezar kazma zahmetine katlanmayan C H P iktidarı ne yaptı? Devasa çukurlar açtı ve bu e, ölüleri de zaten ahiret inancı, din iman inancı da olmadığı için ne yaptı? Toplu olarak çukura gömdü. Nerede? Edirne'de yaptı bunu. Ve o dönemde, o dönemde Türkiye genelinde de on binden fazla kişinin bu şekilde toplu ölümde karşılaştı. Açlık ölümü bu. Yanlış anlaşılmaz. Toplu açlık ölümlerine maruz kaldığını görüyoruz. Kitlesel bir açlık vardı C H P döneminde. C H P Cenab-ı Hakk'ın dinine savaş açan bir parti değil mi? Arkadaş, sen nasıl bir Müslümansın? Sen nasıl ki tutup ben bu partiye oy vermiyorum da C H P'ye oy veriyorum diyebilirsin ya? Yani sende zerre kadar iman varsa bunu diyebilir misin? Böyle bir şey olabilir mi? Ve bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Cumhuriyet Gazetesi'nde bir manşet vardı. İstanbul'da üç bin üç yüz elli dokuz, üç bin üç yüz elli dokuz çocuk açlıktan öldü. Ne zaman? bin dokuz yüz yirmi dokuzda. bin dokuz yüz yirmi dokuzda e, Türkiye'nin başında Cumhurbaşkanı kim? Kemal Paşa. Sen bu C H P'ye mi oy vereceksin? Yani şimdiki hükümeti beğenmiyorsun. seksen senelik, doksan senelik Cumhuriyet döneminde yapılan, yapılan bütün yatırımları beşe katlamış, ona katlamış olan efendim Tayyip Erdoğan'a vermeyeceksin, bu C H P'ye vereceksin. Hemen hemen hem de bir Dersim Ermenisi olan Kılıçdaroğlu'na vereceksin oyu. Dedim ki bin dokuz yüz otuz yılında İzmirliler, İzmirliler ekmek olmadığı için, aç kaldıkları için, hani yabani ahlatlar vardı ya, yabani armutlar vardı. Dağlarda karınlarını yabani armutla doyurmak için ormanlara giriyorlardı İzmirliler. Ve bu sırada da Beytüşşebap ve e, Şemdinli'de de ne yapıyordu halk? Ormanlarda meşe pelidi topluyordu. Bu meşe pelidini öğütüp bunu yiyordu ya, karnını bunun da doyuruyordu. Bu C H P'ye mi oy vereceksin sen? Ve yine e, Kemal Paşa döneminde bir gün Recep Peker efendim Kütahya'da e, demişlerdi ki halk, e, işte Sayın Bakanım şeker yok, şeker bulamıyoruz. Hani e, Kılıçdaroğlu ne demişti? Osmanlı bir kilo şeker mi üretti demişti. Bunların döneminde şeker neredeydi? Sadece o baronlar, yönetim baronları, faiz baronları, efendim e, İngiliz baronlarının sofrasında vardı. O zaman Recep Peker ne demişti? Kütahyalıların şeker bulamıyoruz, şeker yok dedikleri zaman e, ya siz de pekmez yiyin, bal yiyin demişti.
Sanki herkesin bir eli yağda bir el balda gibi ne yapmıştı? Ayrıca dalga geçmişti arkadaşlar. Yine Kemal Paşa dönemi C H P'ye oy verecek ya bizim Vehhabi arkadaş. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Son Saat gazetesinde manşet halinde at etinin, eşek etinin ve kedi etinin son derece faydalı olduğu, çok güzel lezzetli olduğu manşeti vardı. Ve dolayısıyla C H P, C H P, o günün C H P'si, Kemal Paşa döneminin C H P'si bu Son Saat gazetesinin manşetine göre ne yapıyordu? Kasabalarda, sokaklarda ne kadar kedi ve köpek varsa onları yiyin. Aç kalmayın diyor. Vatandaşa bulmuş olduğu çözüm buydu. Siz efendim e, C H P'nin kurucusu Kemal Paşa döneminde efendim at eti, kedi eti, köpek eti önerilen bu C H P'nin bugün Dersim Ermenisi olan Kılıçdaroğlu zamanında sizlerin böyle işte hiçbir çocuğun aç olarak yatağa girmesini istemiyoruz. Çocuklar tok olsun, sırtları pek olsun dediğine inanacak mısınız? Ve bir Müslüman olarak senin dinine, imanına, mukaddesatına yan bakan bu C H P'ye oy mu vereceksiniz arkadaş? Ve yine arkadaşlar o dönemde Kızılay'da, tabii köylerde e, eşekler vardı. Vatandaş gene efendim yükünü eşek de çekiyordu. Taşımacılığını eşek de yapıyordu ama o kocamış olan, hasta olan eşekleri kesip Kızılay'da eşek eti ziyafeti vermişti C H P hükümeti. Siz bunu mu arzu ediyorsunuz? Bunu mu özlediniz? Bu C H P'ye mi oy vereceksiniz? Yine arkadaşlar bunun tabi belgesini e, şeyden alacak, Sait Alpsoy'dan alacaksınız. Sait Alpsoy bunu e, Twitter'dan belgesini sunuyordu. Yine C H P'nin C H P'nin önermiş olduğu ve o günün gazetelerine düşen C H P'nin talimatı. Ölülerinizi boş yere toprağa gömmeyin. Ölüleriniz daha tazeyken kesin etini yiyin. Ölü eti yiyin. Hani arkadaşlar bin doksan iki yılında bir milyondan fazla Haçlı sürüsü Anadolu'ya saldırmıştı ya. Haçlı seferlerinde Antakya önlerine geldikleri zaman Müslüman çocuklarının etlerini yememişler miydi? Kendi ölülerini bile yememişler miydi? İşte o C H P ölülerinizi yiyin diye talimat veriyordu. Sen Müslüman olarak bu C H P'ye mi oy vereceksin? Ve bu C H P'nin kurmuş olduğu Haçlı İttifakı'na mı oy vereceksin?
Ve bütün bunlar halk yokluk içerisindeyken halka ölülerinizin etini yiyin derken kendileri ne yapıyorlardı? Milyonlarca e, lira verip e, İngiltere'den yarış atı getirtiyorlardı. Ve e, Kemal Paşa heykelleri dikiliyordu. Vatandaş aç, ayak, ayakkabı yok ya. Hani çarık bulan e, ayağına bir çarık takıyor. Okullara bakın, orada boy boy fotoğraflar vardı. Bizim sosyal medyada da bunları paylaşıyorduk. Okulda elli tane öğrenci varsa bunun kırk beş tanesinin ayağında e, çıplak, çorap bile yok. Böyle bir dönemde bunlar ne yapıyorlardı? Milyonlarca lira vererek kendilerine heykel yaptırıyorlardı. Siz, siz bu C H P'ye oy vereceksiniz. Hem Rahman'a secdeye duracaksın, hem de gideceksin bu C H P'ye oy vereceksin. Ondan sonra Müslümanım diyeceksin. Müslüman olarak iman ile ölmeyi bekleyeceksin, öyle mi? Yazıklar olsun. Bunların hepsini tabii ben e, söylerken bir o vatandaş kafasını eğdi, dinliyor. Şimdi vatandaşımız dağlardan yabani armutla karnını doyurmaya giderken, efendim işte e, çöplüklerde ekmek ararken bunlar ne yapıyorlardı? Para lazım bunlara. Bunlar devamlı efendim e, balolar yapıyorlar, dans partileri yapıyorlar, C H P yöneticileri, efendim kadın, kız, e, kırıla, içki, viski, e, Dimitri rakısı. Bunlara para lazım. Bunun için ne yapmak lazım? Halkın elindeki buğdayı alıyorlar, ihraç ediyorlar. O zaman Yunanistan'da malum o savaşta, o kıtlık dönemlerinde e, buğdayı bulamayınca sen kendi halkını aç bırakıyorsun, Yunanistan'a buğday ihraç ediyordun. Bu C H P'ye mi oy vereceksin? Ve halktan topluyordun o e, buğdayları, denize döküyordu arkadaşlar, denize döküldü. Yani biraz şöyle araştırın ya. Ya şimdi şu C H P'nin, C H P gibi bir partinin bu ülkede Osmanlı torunlarının yaşadığı Türkiye Cumhuriyeti ülkesinde olmaması lazım. Böyle bir partiye tek bir kişinin dahi oy vermemesi lazım. Çünkü bu milleti aç bıraktı, sefil bıraktı. Bu millete hiçbir proje üretmedi. Heykelden başka bir taş dikmedi. Ama bu C H P'ye oy veriliyorsa, oy verenlere bakın. Bakın. Bu ülkede Ermeniler yaşamıyor mu kardeşim? Ermenileşmiş Türkler yaşamıyor mu? Bu ülkede Yahudiler yaşamıyor mu? Yahudileşmiş Türkler yaşamıyor mu? Rumlar yaşamıyor mu? Rumlaşmış Türkler yaşamıyor mu? İşte bunlar oy verebilir, veriyorlar. Çünkü e, neticede onların İngilizlerin organize ettiği bir teşkilattır. Rahmetli Necip Fazıl ne diyordu? C H P, C H P bir siyasi parti değil. Bu milletin dinini, imanını, mukaddesatına kasteden ve bu milleti e, katletmeye çalışan bir katliam müessesesidir diyordu.
Şimdi böyle bir partiye mi sen oy vereceksin? Şimdi bunlar buğdayları denize dökerken efendim ekmek var ya, francalı francalı. Somunun bir değişiği. O francalıyı eczanelerden alıyordun reçeteyle. Reçeteyle. Bir taraftan denize buğdayı döküyordu bu C H P. Ama francalıyı da e, eczanelerde satıyordu. Bakın İstanbul'da ekmeği nasıl yapıyordu kadınlar biliyor musun arkadaşlar? Kağıthane Deresi var ya. Kağıthane Deresi'nin <clears throat> çamuru biraz ince olur. Elinde biraz kadıncağızın un varsa, bir avuç un varsa o unun içerisine o Kağıthane Deresi'nin çamurunu katıyordu, karıştırıyordu. Ekmeği öyle yapıyordu. Sen bu C H P'ye mi oy vereceksin? bin dokuz yüz kırk altıda Kayseri'ye İnönü geldiği zaman vatandaş bağırdı. Açız, açız diye. İnönü çok demokrat gözüküyordu kendisi. Kemal Paşa da öyleydi. Ama arkasından hemen e, Recep Peker, malum Kemal Paşa birinci sırada, İnönü ikinci sırada, Recep Peker de üçüncü sıradadır C H P'nin sıralamasında. Onu İçişleri Bakanı yaptı. Ve aynı Recep Peker geldiği zaman da, çok özür diliyorum, sözüm meclisten dışarı, açız dedikleri zaman vatandaşlar bok yiyin dedi. Evet, siz bu C H P'ye bunu yemek için mi oy vereceksiniz? Arkadaşlar bin dokuz yüz kırk birde Doğu Karadeniz'de Karadeniz'den otlamaya çıkıyorlardı biliyor musun? Hani sığırları, koyunları, davarları otlamaya çıkarırlar ya. İnsanlar otlayarak kırlarda karınlarını doyururlardı. Ve Trabzon valisine vatandaş gelip toplanıp ya bize mısır ver, mısır bul dediği zaman ne demişti? Dalga geçmişti onlar. Ben mısır valisi değilim demişti. Ve kadınlar çocukları gözlerinin önünde açlıktan kıvranıp ölürken bunu görmemek için intihar ediyorlardı ya. İntihar ediyorlardı. Bu millet bu tarihi nasıl unutur? Nasıl bilmez? Bu tarihçiler ne iş yapar? Buna rağmen hala C H P çıkıp da bu ülkede şu kadar yatırım yapmış olan bir hükümete bu lafları söylüyorsa yazıklar olsun. Arkadaşlar Hasanoğlan'da ve askeriye çöplüklerinden ekmek topluyorlardı. Hasanoğlan'da biliyorsun e, enstitü vardı. Orada dinsiz, imansız insan yetiştiriyordu bu C H P. Onun ekmeklerini topluyorlardı. Ve e, bu bin dokuz yüz otuz dokuz yılında bizim memleketimiz olan Tokat Reşadiye'nin de tamamen yıkılmış olduğu bir deprem olmuştu. O depremde Türkiye genelinde paralar toplamıştı. Ve bu paraları o depremzedelere götürmedi. Benim akrabalarım, anam o yıkıntılar altında kalıp aç, susuz beklerken o C H P o paralarla heykel yaptı. Siz bu C H P'ye mi vereceksiniz?
Sevgili arkadaşlar, maalesef, maalesef bütün herkesin e, beş vakit namazını kılabilirsin, olmaz senin. Ama C H P gibi bir partiyi, hele hele Zillet İttifakı gibi bir Haçlı İttifakı'nı tutup da bu milletin başına getirip de bizim de huzurumuzu bozmaya kimsenin hakkı yok. Efendim, programlara devam edeceğiz. Hoşça kalın.